Ay, gel canım.
Ha?
Aa, Gökçen çarşıdan mı geliyorsun?
Aynen evet Selver teyze.
Gökçen abla ben alayım şunları.
Ay çok teşekkür ederim canım. Oğluşumun doğum günü ya yarın.
Ay!
Ya evde de hiçbir şey kalmamış. Öyle hazırlık için falan da bir şeyler aldım.
İyi yapmışsın.
Pastayı da evde yapayım diyorum. Ha?
Ah, olur bak.
Hem Esra da yardım eder bana. Edersin değil mi?
Ederim tabii. Yani hiç yurtta böyle şeyler yapmıyoruz. Hem bana da değişiklik olmuş olur.
Olur tabii.
Haydi içeri geçelim.
Gel bakalım gel.
Oy. Gel gel gel.
Gel, gel, gel.
Oy anneciğim.
Ay, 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 ay.
Gideceğim mi teyzeye?
Bak abla var burada bak.
Ay.
Abla var. Gördün mü? Gel. Geç bakalım Esra.
Ah, geldiniz mi kızım?
Geldik geldik.
Hoş geldin yavrum.
Merhaba. Ben şunları bir mutfağa götürüp hemen geliyorum.
Üşüdün mü sen?
Selvi Hanım, ayakta kalma, otur. Yorulmuşsundur.
Üşüdün mü sen ha? Gel bakalım. Bak arabalarında varmış burada.
Göküş, kızım Haydar aradı mı?
Yok anneciğim aramadı ya.
Ah kızım bakalım onlar gelebilecek mi? Bir sürü de hazırlık yapacaksın şimdi.
Ben bir arasam mı acaba?
E hadi ara. Durma kızım, ara hadi.
Gel. Gel abla gel. Bak.
Aman, aman.
Gel bakalım gel.
Evi süsleyecek miyiz Gökçen abla?
Aa, süsleriz tabii. <laughs>
Kaan'ın doğum günü olduğunu bilmediğim için hediye alamadım.
Olsun kızım, sen kendin hediyesin.
Zaten pasta yapacağız. Daha güzel hediye var mı?
Hı. Gel.
Aha Göküş. Açıl be. Ha. Alo Göküş. İyi misiniz? Ha? Yavru kurt iyi mi? Sen iyi misin? Bozkurt ailesi iyi mi? Anam iyi mi?
Haydar dur, panik yapma, iyiyiz hepimiz.
Ha iyi. Ha. Bozkurt ailesi iyiyse sorun yok. Ne oldu Hatun? Sen beni görevdeyken aramazsın normalde.
Doğru söylüyorsun, aramam normalde. Müsait misin?
Ha müsaitim müsaitim söyle.
Şimdi yarın oğlanın doğum günü ya.
Şak. Benim yavru kurdum büyümüş de 3 yaşına basıyor be. <laughs>
Şimdi biz yarın için bir sürü hazırlık yapıyoruz. Sen gelebilecek misin?
Ha ya babalar. Yani Hatun ben onu 5 yıl beklemişim. Doğumda yanında olamadım ama doğum gününde yanında olurum. Yani inşallah işleri ayarlayabilirsem geleceğim. Ha Göküş ya da ben değil. Biz kalabalık geliriz ama bu ayı boğanlar doymaz, onları sen büyük bir pasta yap. Şöyle araba tekeri gibi olsun.
Tamam sen merak etme, biz her şeyi hallederiz. Siz yeter ki gelin.
Tamam. Hadi hoşça kal Hatun.
Geliyorlar.
Oo.
<laughs> Hatta bütün tim geliyor.
E ne duruyoruz o zaman? Hadi hazırlığa başlayalım. Hadi yavrum.
Hadi kalkalım. Hadi.
Gel bakalım gel gel gel. Ben gideyim.
Tamam.
Kaldırayım şunu.
Gel annem. Ah, al Esra'cığım.
Kremanın kıvamı süper olmuş, süper. Benim oğluşumun şansına. Ya benim oğlum büyüdü mü ya? Benim oğlum büyüdü de 3 yaşına mı giriyor ya?
Kızım o kadar çok konuşma, göze gelir Allah korusun.
Maşallah maşallah. Nice yaşlarını görürüz inşallah.
İnşallah. Esra'cığım dikkatli ol, elini kesme canım.
Yok Gökçen abla kesmem. Yani alışığım ben. Evde de hep salataları ben yapıyorum.
Aa.
Bak görüyor mu? Hem okuyor hem de evde babasına yardım ediyor. Aferin kızım, aferin sana. Allah herkese senin gibi evlat nasip etsin inşallah.
Öyle ya. Maşallah benim güzel kızıma.
Göküş, kızım fırına baktın mı? Yanmasın bunlar?
Yok anneciğim, onun pişmesine daha var.
Var mı?
Hı.
İyi.
Evet. Hadi bakalım Esra'cığım. Pastayı süslemeye başlayabiliriz.
Ay çok zevkli. İlk defa pasta süsleyeceğim.
Sanatımızı konuşturalım. Şöyle ortasına bir çilek mi koysak?
Olur, ben de kenarlarını şekerlerle süslerim.
Ah, aynen. Gel. Evet. Bak çok güzel oldu bunlar.
Göküş kızım, Haydar'la arkadaşların inşallah bir aksilik olmaz da gelirler değil mi?
İnşallah anne ya. Yani ne yapıp edip geleceğiz dedi ama.
Ah inşallah.
Ay çok güzel oluyor.
Vallahi Bozok Baba ellerinden öper. Benimki de 3 yaşına girdi vallahi.
Vay be. Maşallah komutanım.
Eyvallah. Ya şu işi bir an evvel halledebilirsek yarın öğlen doğum gününe gideceğim. Ha siz de geliyorsunuz baba.
Tabii geliriz komutanım. Gökçen şimdi telaşlıdır. Bir sürü de hazırlık yapmıştır.
Oğlan da size çok benziyor komutanım.
Bana benzeyecek tabii, biçer döver. Çünkü benim yörük genlerim kuvvetli ve baskındır. <laughs> Sayemde yakışıklı olacak yavru kurt. <laughs>
Komutanım sizce evlilik nasıl? Yani siz evli olmaktan memnun musunuz? Şey yani öyle meraktan sordum.
Senin kafanda bazı planlar mı var gözüm?
Yok komutanım ne planı? Yani zaten daha çok erken. Ben daha çok gencim. Öyle meraktan sordum. Sonuçta Haydar Yüzbaşı'nın güzel, mutlu, yani örnek bir evliliği var.
İyi öyle olsun bakalım İlyas. Öyle olsun.
Şimdi tabii sarışın. Benimkisi örnek evlilik. Biraz klasik olacak ama nasıl diyeyim sana yani işte karşılıklı sevgi saygı olduktan sonra <laughs> bir de işin sırrı kadınları hiç dinlemeyeceksin Yaz. Hiçbir zaman dinlemeyeceksin onları ama dinliyormuş gibi yapacaksın. O zaman huzurlu mutlu yaşarsın işte. <laughs>
İnşallah.
Yani tavsiye ederim evliliği sarışın. Evde kalanlara özellikle.
Sizi söylüyor komutanım.
İnşallah. Komutanım gideceğimiz yapı burası galiba.
Aynen sarışın. İlerle bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.